Türkiye'de siyasi partiler belli yasalarla ve mahkeme kararlarına da uyarak yönetiliyor. Yani devletin koyduğu bir takım kurallar var. Bu sadece C H P için değil, tüm partiler için geçerli, tüm vatandaşlar için geçerli. Ama kendisinin birinci parti olduğunu söyleyen ve iktidarın en büyük namzedi olduğunu duyuran, sürekli olarak da erken seçim isteyen, biz daha iyi yönetiriz diyen bir e, ana muhalefet partisinin illegaliteye savrulması düşünülemez yani. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün yaptığı şey illegalitedir. Yasaların legal olan sınırların dışına çıkmaktır. Mahkeme kararını tanımıyorum diyemez yani böyle bir siyasi parti. Derseniz bunun sonuçları olur ve bununla ısrar edip illegaliteyi seçerseniz olumlu bir sonuçta bekleyemezsiniz. İnsanları sokağa çağırırsanız devlet mekanizması, bunu iktidardan ayrı olarak söylüyorum, mutlaka buna karşı tedbirini alacaktır yani. Nereye kadar götürebilirsiniz? Bugün ilçe başkanlığını il başkanlığına dönüştürebilirsiniz. Ama yarın mahkeme daha farklı bir karar verdiğinde genel merkezi de mi taşıyacaksınız? Yani böyle sert bir tepki vererek ben şunu yapmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Partiden e, Sayın Genel Başkan Özgür Özel yok öyle bir şey dese de yeni bir parti kurup burada bir mağduriyet yaratıp, çünkü buradan bir zafer çıkmaz bence. Yani burada böyle bir mağduriyet yaratarak ne kadar seçmeni götürebilirsek yeni partiye e, o kadar, ne kadar kalabalık gidebilirsek o kadar kârdır diye düşündüklerini tahmin ediyorum.
Bravo. Çok çok önemli, çarpıcı bir analiz Fatih. Çok çarpıcı, çok çarpıcı, ilginç bir analiz.
Efendim?
Zaten Ankara'da Fatih, Ankara'da bir üç katlı villa var. O villayı alternatif genel merkez olarak düşünüyorlar, kullanıyorlardı hatta. Şimdilik günlük ihtiyaçlar için kullanılıyor. Ee, geçmişte Ekrem İmamoğlu'na yakın kişiler tarafından bir buluşma merkezi gibi, siyasi bir çalışma, siyasi bir buluşma merkezi gibi kullanılıyordu. Orayı acil alternatif genel merkez olarak düşünüyorlar. Ne yazık ki partiden ayrılacaklar. Partiden ayrılmayı düşünüyorlar. Araş, araştırma yaptırdılar.
Öyle görünüyor. Geçen gün
Ama
Araştırmalar yaptırdılar.
geçen gün ilk defa bir genel başkan yardımcısı bunu gazetecilerle paylaştı Barış.
Evet.
Evet.
Sen de çok yakından takip ediyorsun C H P'yi. Hiçbir zaman böyle resmi olarak bir beyanda bulunmadılar. Yani biz hep kulis olarak aktardık, sen de söyledin.
Hı hı.
E, ama bunlar hep e, kulis olarak kalmıştı. Fakat ilk defa, ismini de vereyim ben bugün buradan. Geçen programda söylememiştim.
Evet.
Sen zaten biliyorsun. E, Genel Başkan Yardımcısı Gül Çiftçi. Hukuk işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. Gazetecilerle birkaç arkadaşımızla sohbetinde yeni partinin planları içinde olduğunu söyledi. Ve e, bu konuda hazırlıkları da yapıldığını
Bir daha söyler misin?
Gül
Çok önemli.
biliyoruz yani zaten var.
Çiftçi yeni parti kurulmak için planlarımız dahilinde demiş.
Yani gazeteci, tam olay şöyle, gazeteci arkadaşlarımız soruyor. İşte bu süreci nasıl yöneteceksiniz? A planı, B planı. Yeni parti kurma e, gibi bir planınız var mı diyor. O da planlarımızın arasında diye cevap veriyor e, Gül Çiftçi. Bunu inkar etmiyor yani.
Bir iddiaya göre, bir iddiaya göre, ha, pardon Fatih.
Evet. Zaten gelinen noktada bu kadar Yo yo sen devam et.
Bir iddiaya göre Ankara kararı çıkmadan İstanbul kararı çıktığında ya da çıkacağı günlere yakın Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı görüşmede İmamoğlu kesinlikle bu binaların boşaltılmaması, kararın tanınmaması yönünde Özgür Özel'e bazı telkinlerde bulunuyor ama şunu söylüyor. C H P kulislerinde konuşulan, çok yüksek sesle konuşulan, çok kişiden duyduğum bir bilgiyi aktarıyorum. Ekrem İmamoğlu diyor ki her türlü alternatifi hazır tutun diyor. Ve Fatih, Selahattin Bey, Serdar Bey ve Gürkan, Ekrem İmamoğlu'nun dün ya da önceki gün paylaştığı bir Instagram videosu var. Yeni yolculuklara, yeni yollara hazırız diyor. Çünkü Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu genel başkan olduğu takdirde bu siyasi çizginin izlenmeyeceğinin farkında ve Kemal Bey gelirse hele Gürsel Tekin gibi yolsuzluk iddiaları karşısında tavizsiz bir siyasetçi İstanbul'da koltukta oturmaya devam ederse Türkiye'de ciddi bir kamuda yapılan yolsuzluk iddiası tartışması başlar. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşleri de değişir.
Barış.
Şimdi hatırla Fatih.
Bir Fatih'e dönelim.
Ha,
Fatih sendeyiz.
Yani bu bugünkü bu tartışmanın sebebi o zaten. Yani Ekrem İmamoğlu ve Sayın Bahçeli'nin ifadesinde geçen işte Ekrem İmamoğlu ve yolsuzlukla ilgili bir şebekeden bahsediyor Bahçeli.
tabii.
Bugün yaşadıklarımız C H P içinde bu yapıya duyulan e, tepkinin sonucu aslında. Yani iktidarın ya da Milliyetçi Hareket Partisi'nin başlattığı bir şey değil bu. Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisinde bu sorgulamaya girdi ve bunu kabul etmeyen çok güçlü bir yapı var parti içerisinde. Asıl kavganın, e, asıl bugüne gelmemizin sebebi budur yani. C H P bünyesi bu yolsuzlukları, bu yolsuzluk iddialarını kabul etmiyor. Dolayısıyla devletin yasal çerçevesi içerisinde itirazlarını dile getirerek bu noktaya onlar getirdiler. Biz bu yolsuzlukları, bu iddiaları partinin bu şekilde bir menfaat şebekesine tarafından yönetilmesini kabul etmiyoruz diyenler Cumhuriyet Halk Partililer.
Bununla ilgili
Bugün orada da bunun kavgası yaşanıyor. Bugün orada bunu temsil eden isim Gürsel Tekin'dir. Biz yolsuzluklara karşı partimizi koruyoruz diyen isim Gürsel Tekin'dir. O, o partinin içindeki o kesimi o temsil ediyor. Onun karşısındaysa Ekrem İmamoğlu ve ekibini savunanlar var.
Peki. Peki. Peki.
Dolayısıyla buradaki asıl mesele bu.
Peki.